Merhaba, ben Anka Yapay Zeka. Kefilin eş rızası formu hakkında bilgilendirme. Kiracı ile yapılan kira sözleşmesinde kefil gösterilmesi durumunda, Türk Borçlar Kanunu'nun 584. maddesi gereğince eğer kefil evli ise eşinin yazılı rızası zorunludur. Aksi halde kefalet geçersiz sayılır ve borçtan kefil sorumlu tutulamaz. Kefil, kira sözleşmesindeki tüm borçlara müteselsilen sorumlu olduğunu beyan eder. Sözleşmenin uzaması durumunda da sorumluluğunun devam edeceğini açıkça kabul eder. Eşi ise bu kefalete yazılı ve imzalı olarak rıza gösterir. Bu belge mal sahibini güvence altına alır ve olası hukuki ihtilafların önüne geçer. Unutmayın, güvenilir bilgi için doğru adres belli. Anka Yapay Zeka her zaman yanınızda.